O kim?
Ormancı Jack.
Ormancı Jack mi?
Şimdi onun adı Jack, soyadı da Limonata.
Öyle mi?
Jack Limonata.
Jack Limonata. Teşekkür ederiz aşkım. Çok yakışıklısın.
Evdeki su bulunduralım mı kendimize?
Amin.
Su alalım mı bir tane daha?
Suyumuz var, baba almış. Bak orada. Sabah BİM'e gitti ya. Onun içinde bir sürü şey var. Yiyecek falan var.
Bak ben de suluğumu aldım. Bize pardon nasıl diyeyim?
Hepinize merhaba. Yeni videomuza hoş geldiniz.
Ben dedi. Bu arada videoya geçmeden önce like atın ve abone olun. Lütfen atın ve abone olun.
Evet. Like atın ve abone olun.
Evet. Bunun kanalı açacağım bir şekilde açılmasını istiyorsanız like atın ve abone olun.
Tamam.
Ormancı limonata.
<laughs>
Artık videomuzda bu da gelecek ormancı.
Başka bir tane daha misafirimiz var.
Evet.
Nerede o?
Panda.
Panda, panda, panda.
Göstereyim mi onu?
Göster hadi bakalım.
Hemen bekleyin.
Üşümüyor musun, ceketini çıkardın?
Yok açılmıyor.
İyi bakalım.
Bakın panda da böyle.
Ya Alican, bunun ben masumluğunu çok masumsun. Pamuğum benim. Al bakalım, koy pandanı yerine. <laughs> Çok tatlı.
Şuradaki olmazsa o düşen o ipi onu korur.
Ha, iyi bakalım. Ah, pisiyi çekelim mi? Pisi pisi. Bak pisi pisi. Otogar pisisi. Ah, kaçtı pisi.
Korkuyorlar.
Korktu mu? Sanki biraz korktu değil mi?
Niye korkuyorlar?
Bazı pisiler öyle annem. Küçüğüm benim ya. Sevgi pıtırcığım benim.
I love you.
Ne yapıyorsun?
Harry Potter. Çok güzel.
Sen ne yapıyorsun? Ben seni yerim ya. Küçüğüm benim.
Yerinize dedi.
Bak ne yapalım biliyor musun? Ben seni annenin yanına alacağım. Ben oraya geçeceğim, olur mu? Niye anneyle de oynayabilirsin? Anne seninle oynar. Oynar mısın?
Ne oynuyoruz?
Orman çiçekle panda oynuyoruz.
<laughs> Orman çiçekle panda. <laughs>
Ormancı çek geldi ya. Şöyle otobüste kalmak istedi.
Ha, nerede ormancıcık? Otobüste mi o? He, iyi bakalım.
Otobüse gitti, buraya geldi, sonra otobüse gitti.
İyi bakalım, olsun.
Çubuk kraker yiyor, acıkmış. Burada bu Ali, bu ormancı da maviliği yapacağım da ben göreceğim.
Öyle mi?
Çubuk kraker yiyor.
Ama şimdi moladayız ya, çubuk kraker yemesi normal bence.
Ama evet doğru söylüyor da ama işe başlarsak da ne bitirmezse.
Bir şey olmaz.
Adam baksana.
Bakıyorum anne.
Bir dakika buraya geldi.
Evet, çok hızlısın. Dikkat et annem ama. Baba fırlattı.
At bakalım.
Gönder.
Anne bırak ya. Geliyor.
<laughs> Gördü. Çok yavaş ama ya. Biraz uyuşuk sanki panda.
Bir git bir daha yap bakalım nasıl oluyor. Ver bana.
Hadi yap bakalım.
Ayıyı vermeyi unuttun. Hadi koş.
Çöküyor. Oradan gidemezsin. Bana ver. Ha oraya tırmanmayacağım. Kırmızıya yapacağım. Bakalım kim daha hızlı gidecek.
Oo, çok minik o. İyi hadi bakalım gel.
Anne Panda mı kazanır yoksa ben mi?
Bir fikrim yok. Şimdi göreceğiz kayıt altında.
O zaman bir.
2, 3. Panda mı daha hızlıymış?
Evet. Anne.
<laughs> Panda ile birlikte mi sallanıyorsun? Çok güzel. Sanki biraz.
Ya benim de panda var ya, o yüzden.
Ondan mı?
Yeterli. Tamam. Anne yeter yeter.
Yeter mi bu?
Yeter. Yeter dedim ya. Hayır.
Hızlandırayım mı?
Hızlandı.
Tamam, hadi. Yeter mi, daha mı hızlı?
Biraz daha hızlı.
Emin misin?
Eminim. Tamam yeter.
Bu neden yamuk bu salıncak?
Salladık ya, yamuldu. <laughs>
Biraz böyle gelmesi gerekiyor.
Sallanınca yamuldu birazcık.
Anne lütfen artık yeter.
Bıraktım, tamam bıraktım, elemiyorum, bıraktım. El salla babaya.
Şimdi sıra
Pandayı mı sallayacağım?
Evet. Ya anne sen de çekeceğim ama ben de onu çok hızlı sallayacağım.
Sen salla, biz seni çekelim, olmaz mı? Hadi sen salla, biz seni çekelim.
Bana gel, bana yardım et.
Pandanın kollarına bak, pandanın. Kollarını nereden çıkarmış?
O kollar nasıl çıkmış lan o? Tamam. Durdurayım mı? Burada mola yarım saat mi?
He yarım saat. Ondan dedim Rüzgar'a tuvalete girsin diye ama girmedi.
Güzel, ben bir çay alacağım da.
Tamam.
Çay içeceğim sen.
Yok yok, içmeyeceğim. Arkadaşlar panda sallıyorum ya. Bir peluş oyuncak sallıyorum. Rüzgar Bey burada sallanıyor. Ben de pandayı sallayacakmışım bak. Panda sallıyorum burada. Yeterli mi panda için bu kadar? Uyumuştur bence artık o. İyi bakalım. <laughs> Yakalandın.
Ne yapıyorsun sen ya?
Seni çekiyorum. Kanıt. Kalksana Hilmi.
Yani öyle ben de bilemiyorum zaten.
<laughs> Kalk kalk.
Artık anladım, bunları çözdüm. Gelecek bunlar hep böyle yani.
Kalk.
Ha, oldu mu? Bip. Bibi biliyor musun sen? Bip. Bip ya.
Öyle yani sen.
Haritaya.
Evet. Bak kapıdan geçiyor.
İstanbul'da. İstanbul'dayız.
Sispa geçmiş.
Rüzgar, Rüzgar, duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz?
Sen daha önce araba yaptın mı hiç? Yani hiç araba boyaya falan sokuldun mu hiç?
Duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz?
Ustalarla muhatap oldun mu hiç?
Bilmiyorum. <laughs>
Diğer araba ustaların nasıl olduğunu biliyorsun yani.
Artık bildim bu yok.
Ya bak ben sana diyorum, iki tane servis
Geldi.
Görmedim.
oldu arkadaşım var.
Neden?
Ben daha sen de çıktın direkt onun yanına ben sana IBAN'a atıyorum.
Nerede gördün?
Bak akşam senden sonra da bir arkadan bana çarptı şey tampona.
Ayhan o. Benzemiyor mu Ayhan'a? <laughs> Bence benziyor.
Sen bana dedin ki ben bunları götürdüm yaptım.
Şey, orman korucusu.
10 bin lira mı istiyordu? 10 bin lira para gönderdim. Ben dedim ki durum yok ama bunu başka bir şekilde de çözebilirdik. Yani bu işler teyit, bu işler teyitli olur genelde.
Heh, karnesi.
Ya farklı konuşmuyorum ki ben.
Peluşla bir bakalım. Bu mu?
Evde karne arıyorum. Diyor ki karnemi aldım diyor.
Bu kendi.
Bakalım.
Dur ben abiciğim ben onu yaptırırım bak bunları biz daha önce de kazaya karıştık, kaza yaptık.
Oo, okuduğu kitap sayısına bak.
Bak adamın biri sabah bana arka tampondan çarptı. Adam.
Wait.
<laughs> Tuzak kurdum sana. <laughs> Dün benimle dalga geçmiştin sen. Bakalım beğeneceğim mi? Ama bak ne güzel. <laughs> Bu da buraya yapışmış. O kadar çok bantlamışım ki.
O Nazarköy'den aldığımız mı?
Çok güzel.
Evet, Nazarköy'den almıştık. En sade mavili istiyordum ama en sadesi buydu.
Sade olsun Selim Bey.
Onu ben
Evet.
Selim Bey sade.
seçtim.
<laughs> Sade olsun Selim'e.
Onu ben seçtim değil mi? İyi mi?
Senin beğendiğini aldım zaten.
Evet, çok güzel. Bunlar da iç iç kahve içişi.
Aslında evet, içi çıkaviç kendime aldığımdan alacaktım.
Bunlar ne? Bu ne?
Sonra magnetli açacak, aç bakalım. Onları da hep Nazarköy'den almıştık kaç ay önce.
Bakalım. Ya bak.
Güzel. İyi.
Güzel.
İkinci açacağım oldu.
Magnet.
Bilmem bu var.
Ana ben sana magnet almamışım da <laughs> kusura bakma, galiba magneti kendime alıp dolaba.
Duygularımla oynadım.
<laughs> Doğru, magnet buzdolabında.
Anne kaç bardak çıktı Nane Hanım'da?
Tamam, magnet sözüm olsun sana İzmir'den.
2.
Altılı.
Altılı değil mi aldığımız bizi?
Altılı. Bak annem de çok beğendi bunları.
Evet, çok güzel.
Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Bak seni ısırırım. Küçük adam. Ne oynuyorsun yine? Tabii ki yine bir otobüs oyunu.
Şöyleydi değil mi?
Evet. Ya öyle takalım. Beğenmezsen zaten yerlerini değiştirebilirsin.
Şu bunun rengi.
Evet.
Bu bunun kırmızılı, bu da turuncu bu. Bak hatta aynısı.
Evet, sarı rengi beğenmedim. O yüzden böyle takım aldım.
Aynısı mı lan?
Evet. Bak.
Güzel değil mi?
Şöyle yapacağım sırayla, onu da şuraya asarım.
Getir çiviyi çakalım.
Dur getireyim bekle.
Var değil mi duvar çivisi?
Var var.
Güle güle kullan.
Gel bir Minecraft 2.
Kardeşimin şu köşesine bayıldım. Burası çok güzel. Tam kitabını al, kahveni al. Oku köşesi.
Tabii efendim.
Evet efendim. Bir de şunlara bakın. Biri PlayStation açtı. Birisi de bilgisayarı kurdu. 2 adet Erko.
Tiplere bak ya.
<laughs> Biri bilgisayarda oynuyor, <laughs> biri PlayStation'da.
Koy bakayım şuraya. Olacak mı güzel?
Buraya mı?
Ha, biraz daha aşağı. Ha, oluyor mu abla, uzaktan bak bakayım. Yoksa şuraya mı koysun?
Evet güzel. Şu an hayır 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 hayır.
Böyle iyi değil mi?
Oraya evet, aha, orası çok güzel.
Onu da buraya koysan öyle böyle.
Oraya mı koyalım?
Evet, daha güzel olur.
Ama o turuncu altta çok güzel oldu.
Hayır, böyle gidiyor bak. Büyük küçük böyle gidiyor.
Biraz daha havaya kaldır bakayım. Yok şuraya.
Böyle de olur.
Orada da biraz minik kaldı sanki o.
Değil mi? Oraya koy geri o zaman.
Hı hı.
Tamam, getir çiviyi.
Aynen.
Dur ben yerlerini ayarlayacağım.
Alırız yine ya. Yazın falan yine geliriz ya da sen gelirsin.
Bir tane ver.
Gideriz alırız yine.
Hangisini çekeceğim? Bunu da mı çekeceğim?
Fark etmez.
Bakalım.
Bak tam ortasına şey yap.
Hadi yapın bakalım, ondan sonra ben yine çekerim.
Niye açamıyorsunuz canım?